Merhaba, ben Pınar. 17-24 Yüzümle Mutluyum haftası için sizi aynalara davet ediyorum. Geçen sene bildiğiniz gibi yüzümüze yara bandı sticker yapıştırdık. Fakat bu sene hep beraber aynaların karşısındayız. Aynanın karşısına geçip tamamlanmamış bir daire çiziyorsunuz. Yüzümle mutluyum yazıyorsunuz. Aynanın karşısında kendi fotoğrafını çekip derneği etiketleyerek sosyal medyada paylaşıyorsunuz. Amacımız başkalarına karşı empati kurmak. Aynanın karşısında kendimizi olduğumuz gibi kabul etmek. Eğer herkes kendisini olduğu gibi kabul eder ve severse, görünür farkları olan bireyleri de kabul eder. Her şey kendimizle başlar. Başkası olmayın, kendiniz olun. Hadi o halde toplumun oluşturduğu bütün yargıları yıkmaya, farklılara saygı duymaya, bakış açıları değiştirip değişimi görmeye hazır mısınız?